BÜTÜN MEZHEPLERİ REDDETTİM VE REDDEDİYORUM! SADECE İSLAM(BARIŞ)! SADECE ALLAH TANRI! İnançlıyım, inanıyorum, İslamcıyım, dinciyim, dindarım! MEZHEBİM YOK! MEZHEPSİZİM, TARİKATSIZIM! DİNİM SADECE İSLAM(BARIŞ)! SADECE ALLAH'IN DİNİ! SADECE ALLAH! Arkadaşım da yok, dostum da yok. TEK DOSTUM VAR; O DA ALLAH! ALLAH'IN ARKADAŞIYIM! Arkadaşım da yok, dostum da yok, hocam da yok, tarikatım da yok, cemaatim de yok, mezhebim de yok. MEZHEPSİZİM, TARİKATSIZIM! Tamamen bağımsızım. Sadece Allah'a bağlıyım. Dinim sadece ALLAH'IN dini, İslam'dır, barıştır. Sahibim, efendim tek Allah'tır. Başka tanrı yok. Arkadaş, dost putu şirki. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim sözü tümüyle küfürdür ve okunanın, Kur'an'ın pek çok ayetine aykırı ve terstir. İnananlar, müminler kardeştir ve birbirlerini desteklerler. ALLAH'IN ayetlerinden. ALLAH'IN adamıyım, ALLAH'IN arkadaşıyım. ALLAH'IN kullarından bir kısmını ALLAH'IN parçası saydılar. Doğrusu insan apaçık kafirdir, nankördür, iyilik bilmezdir. ALLAH'IN ayetlerinden. Allah mükemmeldir, sübhandır, münezzehtir. En güzel isimler O'nundur. Sadece Allah mükemmeldir. Sadece Allah. Tek dostum var, o da Allah. ALLAH'IN arkadaşıyım. Arkadaşım da yok, dostum da yok, hocam da yok, tarikatım da yok, cemaatim de yok, mezhebim de yok. Mezhepsizim, tarikatsızım. Tamamen bağımsızım. Sadece Allah'a bağlıyım. Dinim sadece ALLAH'IN dini, İslam'dır, barıştır. Sahibim, efendim tek Allah'tır. Başka tanrı yok.